Merhaba arkadaşlar. Uzaktan eğitime hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu sosyal devlet. Sosyal mesafeli devlet. Öncelikle devletin tanımına bakacak olursak, toprak bütünlüğüne bağlı olarak siyasal bakımdan örgütlenmiş, millet veya milletler topluluğunun oluşturduğu tüzel varlıktır. Sosyal refah, iç düzen, halk sağlığı için uğraşır, bundan meşruiyet kazanır. Sosyal devletse, ekonomik ve toplumsal yönden yurttaşlarının tümüyle ilgilenen, onların yaşam düzeyi, sosyal güvenliği ve benzeri konularında gereken önlemi alan devlet olarak ifade edilebilir. Peki devlet tüm bu sorumluluklarını nasıl gerçekleştirir? Elbette halktan toplanan vergilerle. Ülkemizde yaklaşık 300 kalem vergi mevcuttur. Bunlardan bazıları gelir vergisi, eğlence vergisi, haberleşme vergisi, deprem vergisi gibi yer yer komik, yer yer gerekli vergilerdir. Anlayacağınız üzere devlet her harcamanızdan kendisine düşen payı yine size hizmet etmek için almaktadır. Son günlerde tanıdığımız yeni bir terim, sosyal mesafeli devlet. Halkla ilgileniyormuş gibi yapıp yükü tekrar halkına yükleyen devlettir. Kriz durumunda büyük işletmelere yardımcı olur, ancak büyük bir kalabalığı görmezden gelir. Esnafı faizle kredi almaya teşvik eder. Faturaları iptal etmez, ancak sayaç okumadan önceki kullanıma göre ortalama bedel çıkartır. Nakit yardım beklenirken IBAN numarası paylaşır. Tüm bu bilgiler ışığında dersimizi pekiştirmek adına bir soru soralım. Bir ülkede salgın hastalık yaşanmaktadır. Salgından korunmak adına halk evinden çıkmamaktadır. Bu durum ekonomik bir krize yol açar. Bu sorunlar çerçevesinde devlet yetkililerinin alacağı önlem aşağıdakilerden hangisi olmamalıdır? A. Mağduriyet yaşayan her kesime destek olunmalıdır. B. Faturalar iptal edilmelidir. C. Her vatandaşına 1000 TL destek sağlanmalıdır. D. Hiç vergi toplanılmamış gibi yardım için IBAN paylaşılmalı, göstermelik desteklerde bulunmalıdır. Doğru olduğunu düşündüğünüz cevabı videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. IBAN TV.